İyi günler Sayın Sinop Yıldız TV izleyicileri. Pırıl pırıl bir Sinop gününden hepinize merhaba. Bugün sokağa inip halkımızla çok keyifli, eğlenceli bir sohbet yaptık. Buyurun birlikte izleyelim. Sizce aşk nedir hanımlar?
Nazım Hikmet'in dediği gibi hani bir elmanın iki yarısıdır herhalde aşk. Ben öyle düşünüyorum. Hani Nazım Piraye'yi nasıl seviyorsa biri de diğerini öyle sevebilir.
Aşk dediğin şey insanın sevmesi, sevgidir. İçindeki beslediği o güzel duygulardır. Ama herkes için bu değişebilir. Kimisi için bir menfaat karşılığı olabilir. Ama kimisi için de menfaatsiz ve karşılıksız. Ama en iyisi, en güzeli olan da karşılıksız olandır.
Sizce aşk nedir? İnanır mısınız aşka ya da sevda mı diyelim, ne diyelim?
Bence aşk maddiyata bağlı derim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Sizin zamanınızda da mı öyleydi?
Bizim zamanımızda olsun, şimdi olsun. Yani ne derler? Halal yok mu derler, ne derler? Onunla iş bitmiyor.
Yaşar Bey, neler yapıyorsunuz?
Emekliyim, boş zamanlarımı değerlendiriyorum böyle.
Kuşlarla arkadaşlık yapıyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Nasıl zevkli bir işiniz var?
Ne yapayım? Kahveyi sevmiyorum. Ortam hani içki alemi falan sevmiyorum. Burada hem rahatsızım da biraz, harçlığımı çıkarıyorum. Ankara'ya gidip geliyorum.
Doğayı seviyorsunuz, denizi seviyorsunuz.
Ben 35 sene İstanbul'da kaldım, emekli oldum. Oranın malum artık her taraf beton yığını olduğu için. Ama burada da işte bir nükleer santral maalesef. Buradan da kaçmaya mecbur kalacağız galiba.
Peki Sinop'un en çok neyini seviyorsunuz? Neyi keyif veriyor size?
Vallahi en güzeli işte gördüğünüz gibi mis gibi havası var, denizi var. Sonra 81 yıl içinde en sakini Sinop. En mutlu insanlar burada.
Siz de gerçekten Sinop'un en mutlu kent olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ben düşünüyorum ben şahsen. Hani öbür illere bakarak haberleri izlediğime göre en sakini burası.
İstanbul'dan gelerek iyi bir tercih yaptığınızı düşünüyor musunuz peki?
Ya tabii sağlık için hem sonra bağlayacak bir şeyim yok orada. Emekli olunca en güzel yer burası yani Karadeniz bölgesi.
İsim nedir acaba?
İsmim Recep Çalışkan.
Recep Bey, neler yapıyorsunuz? Sinoplu musunuz?
Sinopluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Yazlıkçıyım. Buraya yaz yaz geliyorum ama bu sene biraz daha uzun kaldık. Yani yaz bitmesine rağmen hala buradayız.
Keyif aldığınız için.
Yani <laughs> herhalde keyif aldığımız için bırakıp gidemiyoruz burada.
Aslında Sinoplusunuz tabii ki.
Sinop Erfelekliyim.
Öyle mi? Çok güzel. Peki Sinop'un en çok neyini seviyorsunuz? Neyi size keyif veriyor?
Sinop'un bir kere her şeyi güzel. Tarihi yönden olsun, kültürel güzellikleri, havası, ne bileyim sanki bana göre Türkiye'de saklı bir cennet diye görüyorum ben. Birçok görüştüğüm arkadaşlarla da hani burası nasıl söyleyeyim? Amazonlarda hani balta girmemiş bir orman olur ya. Burası da keşfedilmemiş bir güzellik diye düşünüyorum ben.
Peki biz halk olarak sizce elimizden geleni yapıyor muyuz bu konuda?
Vallahi gördüğüm kadarıyla yapamıyoruz. Biraz turizm açısından tanıtımlarımız biraz zayıf benim gördüğüm. Daha güzel tanıtımlar olabilir.
İsim nedir acaba?
Emin Yurdakul.
Emin Bey, buralı mısınız?
Değil, Ankaralıyım.
Tatile mi geldiniz, burada mı ikamet?
Burada yaşıyorum. Burada yaşıyorum.
Kaç yıldır Sinop'tasınız?
Vallahi 40 seneye yaklaştı.
Seviyorsunuz o zaman Sinop.
Tabii tabii. Yani evvelden kışın Ankara'ya giderdim. Şimdi onu da yapmıyorum. Devamlı buradayım.
Sinop'ta olmanın en keyifli yanı nedir sizce?
Vallahi her şeyiyle güzel. Doğa güzelliği var. İnsan güzelliği var. İstediğiniz yerde istediğiniz şekilde vakit geçirebiliyorsunuz. Kimse kimseye karışmıyor. Kavgası gürültüsü yok. O yüzden Sinop ideal bir şehir emekliler için.
Peki burada balık tutuyorsunuz. Başka hangi aktivitelerinizi yapabiliyorsunuz burada istediğiniz gibi?
Tekne modelleri yapıyorum.
Öyle mi? Çok keyifli olsa gerek.
Evet. Ölçek dahilinde sarma birebir tekne modelleri yapıyorum. Onları da kışın yapıyorum. Yazın balıkçılık. Teknem de var. Balığa onunla gidiyorum.
Peki satışlarınız nasıl? Bu sene herhangi bir değişiklik oldu mu? Çok fazla turist geldi.
Amatör tekneler için mi?
Evet, tekneler için.
Tekneler için gidiyor herhalde. Yani ben bir arkadaşım var, ona veriyorum. O pazarlamasını o yapıyor.
Peki tekneyle açılıyorsunuzdur mutlaka zaman zaman.
Evet, evet.
Tekneyle açılmak nasıl Sinop'ta?
O süper bir şey. Yani şu 3 gün öncesine kadar devamlı denizdeydik zaten. Zevkli. Bazen balık yakalıyorsun, bazen denize giriyorsun. Zevkli bir uğraş.
Sinop'ta yaşamak tamamen keyif işi herhalde.
Tabii tabii tabii.
Peki siz de katılıyor musunuz Sinop'un en mutlu il olduğuna?
Vallahi <clears throat> öyle diyorlar. Mutluluk kişiden kişiye değişir. Şimdi mutlu olan da var, mutlu olmayan da var. Maddi yönden bakarsanız, ekonomik yönden daha doğrusu, pek fazla insanlarda mutluluk yok. Ama hani doğaydı, insanların diğerleriyle ilişkileri, onun için mutlu şehir falan diyorlar herhalde.
İsim nedir acaba?
Ahmet Dündar.
Ahmet Bey, buralı mısınız?
Samsunluyum.
Burada ne için bulunuyorsunuz? Burada mı ikamet ediyorsunuz?
Çelikler İnşaat'ta çalışıyorum. Yol içinde.
Çalıştığınız için.
Evet.
Peki nasıl buluyorsunuz Sinop sizce nasıl bir yer?
Çok güzel.
Neler yapıyorsunuz Sinop'ta olduğunuz zaman?
Vallahi geziyorum, tozuyorum. Çok güzel yani.
Sinop'un en çok nesini seviyorsunuz?
Yeşilliğini, denizi,
Peki biz bugünlerde sevda ve aşk konusunu işliyoruz da aslında. Sizin zamanınızda aşk nasıldı, sevda nasıldı? Bize biraz bahseder misiniz bundan?
Vallahi onu hiç söylemiyorum. O geçti bizim zamanımız. <laughs>
Niye gençliğinizde mutlaka yaşamışsınız?
Ya gençliğimizde yaşadık ama o geçti artık.
Yaşlanınca olmuyor mu ki? Gerçi yaşlı değilsiniz asla ama bize biraz gençliğinizden bahseder misiniz?
Gençliğimizde çalıştık işte, ne yapalım.
Aşk nasıldı?
Aşk iyiydi vallahi.
Peki şimdiyle arada çok fark var mı?
Var.
O zamanlar nasıldı?
O zamanlar daha gençtik tabii ki. Gençlikten şimdiki bir olur mu?
Yani şöyle, şimdi sizce daha mı menfaate dayalı ilişkiler yaşanıyor?
Evet, evet. Eski bir düzen yok.
O zaman daha yalındı sanırım.
Evet, evet.
Sefa.
Sefa Bey, Sinoplu musunuz?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz Sinop hakkında? Nasıl geçiyor günleriniz?
Ben askere gidiyorum şimdi. Valla çalıştık o kadar.
Ne zaman askerlik?
Kasım'da.
Kasım'da. Peki son günlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geziyoruz arkadaşlarla.
Bol bol geziyorum diyorsunuz. Peki sizce aşk nedir Sefa Bey?
Ya aşk bir kerelik mahsus bir şey. O kadar.
Yani ömürde bir kere mi olur sadece?
Aynen öyle.
Peki aşk acısı nedir? İnanıyor musunuz bu tarz şeylere?
Tabii ki.
Hiç yaşadınız mı daha önce?
Yok.
Yaşamadınız.
Aşık olmam. Onu diyorum ya, aşık olmam.
Aşık olmazsınız. Böyle mi şartlandırıyorsunuz?
Aynen öyle.
Daha önce bir tecrübeniz olduğundan mı yoksa çevreden gördüğünüz için mi böyle?
Tecrübeden dolayı oluyor.
Ha, zaten bir kere diyorsunuz, ikinci de olmaz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bir şey söylemeyeyim.
Siz buralı mısınız?
Buralıyım.
Buralı mısınız? Seviyor musunuz Sinop?
Sinop iyi yaşanacak yer.
Size göre de en mutlu il midir Sinop?
Değil.
Niye değil? Beklentileriniz nelerdir? Yani daha mı yüksek beklentileriniz var?
Gezen için en iyi de çalışan için en kötü yani. Aynen öyle.
Kısıtlı burada.
Neler yapılmalı sizce gençler için?
Yani ne bileyim, fabrikalar açılması lazım. Değişik değişik şeyler. Burada sadece tatil yönelikli. Ya, yani memur yeri burası.
Genellikle memur yeri ya. Memur yeri, evet.
Siz buralı mısınız?
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ya şu anda çalışmıyoruz.
Maalesef siz de çalışmayanlardansınız sanırım.
Yani zaten bu sene Sinop mutluluk dediler ama hiç alakası yok yani.
Aşk yeniden, Akdeniz'in tuzu gibi aşk yeniden, rüzgarlı bir akşam vakti aşk yeniden, karanlıkta bir gül açarken aşk yeniden, ürperen sahiller gibi aşk yeniden, kumsalların deliliği aşk yeniden, bir masal gibi gülümserken.